Bugün size sadece iki bin on sekiz senesinde değil, e, tüm seneler için bir bilgi verme niyetindeyim. E, burada bugün konuşacağım konu, öncelikle şunu belirteyim, kesinlikle iki bin on sekizde sizi zengin edecek coinler değil. E, dolayısıyla eğer böyle bir beklenti içerisindeyseniz, e, peşinen söyleyeyim, size herhangi bir coin tavsiyesi vermeyeceğim. Niye vermeyeceğimi veyahut da niye verilmemesi gerektiğini, veren insanların neden verdiğini, niçin verdiğini anlatma niyetindeyim. E, umarım, e, faydalı olacaktır. E, eğer katılmadığınız, katıldığınız, eklememi istediğiniz yerler olursa mutlaka yoruma yazın. Ekleyelim. Birlikte birçok insanı burada bilinçlendirelim. Öncelikle, e, şunu, şunu göstermek istiyorum size. Yani örneğin YouTube'dan siz girdiğiniz zaman, e, en iyi altcoin'ler diye bir arama yaptığınızda sizi iki bin on sekizde işte en çok kazandıracak beş coin, sizi zengin edecek altcoin'ler, e, bir doların altındaki en iyi altcoin'ler, neyin en iyisi? Hani teknolojisi mi en iyi, hacmi mi en iyi, ama neye göre en iyi? E, girdiğiniz zaman bunu bulamıyorsunuz. E, işte iki bin on sekizde hangi altcoin'leri alalım, hangi altcoin'ler çok kazandıracak gibi gibi hep bu var. Hep bir kazanç var, hep bir vaat var. E, işte ya görüyorsunuz hani Tron e, nasıl alınır, nereden alınır, en çok kazandıran altcoin'ler. Yani Tron aldıysanız bir ay önce şu an paranızın üçte ikisi eridi bile. E, hani o dönem peak yapmış bir coin'in tanıtımını yapmak bence, çok özür diliyorum yapanlardan ama, e, yanlış. Hani gerçekten yanlış. E, bunun dışında burada bak, buradan bakıp bir altcoin e, veyahut da Bitcoin'e, hani herhangi bir şekilde cryptocurrency'ye yatırım yapıyorsanız, e, gerçekten emin olun çok büyük bir yanlış yapıyorsunuz ve bu, bu yanlıştan bir an önce dönmeniz gerekiyor. E, bunun sebeplerini de tabii ki konuşacağım. Ama burada, e, bizim dikkat etmemiz gereken, e, bir nokta var. Mesela ilk başta şunu söylemek istiyorum. Siz bir, e, normal bir hisseye baktığımızda, borsaya baktığımızda, e, burada hiç görebiliyor musunuz? Hani yüzde on beşler, yüzde yirmiler, yüzde otuzlar, yüzde kırklar, yüzde elliler göremiyorsunuz yani. Artışlar, inişler, eksiler belli. Ve bunun oranları da, e, burada çok rahatlıkla görebildiğiniz gibi çok düşük yüzdeler. Ama siz, e, kripto dünyasına baktığınızda, yani bugün bir milyon yatıran bir adam, e, bir yirmi dört saatte bir nokta otuz beş milyon yapabiliyor parasını. E, aynı şekilde bir milyon yatıran adam, e, tam tersi olduğunda da parası altı yüz bin lira kadar inebiliyor. E, burada şunu söylemek istiyorum. Buradaki bu, bu insanların, yani bu, bu örnek bu arada, bunun gibi gerçekten yüzlerce var. E, buna, buna baz almanın dışında şunu dile getirmek istiyorum. Yani ben size ilk e, videolarımdan biri Sub'ı anlattım. Substratum'u anlattım. Substratum'u anlatırken e, şunu söyledim. Burada bir teknoloji var. Bu teknolojinin altında yatan bir e, bir ekip var. Bu ekip ne yapmaya çalışıyor? Bu ekip e, decentralized bir internet sağlamaya çalışıyor. Web üç nokta sıfır diyoruz biz buna ve bunu yapan şu anda e, bir teknoloji firması daha var. Fourcoin, Forcecoin e, olması lazım. Evet, Force e, bunu yapan şu an ikinci firma. Bu iki firma da şu anda size, ya bize bir decentralized bir web imkanı sağlamaya çalışıyor ve gerçekten çok büyük bir yenilik sağlayacak. Ya game changer olacak bir teknoloji sağlıyor. Fakat bu, bu coin'in e, on binlerce dolara, binlerce dolara çıkma gibi bir e, potansiyeli var anlamına gelmiyor. Bu aynı miktarlarda kalabilme e, seviyesinde aynı miktarda kalabilme seviyesi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Neden? E, örneğin Sia e, bize bir bulut depolamada, yani decentralized bir bulut depolama imkanı sağlarken kendileri dahi e, bizim amacımız e, yani yatırımlık bir coin değil, her coin'in yatırımlık olmadığını gösteren bir açıklama yaptılar. Yani biz kendi platformumuzda kullanılmak için Sia'yı yapıyoruz ve sonuçta Sia adet olarak yüksek bir yerlerde ve e, sene başında yatırım yapıp on bir ay boyunca e, sürekli düşüş sağlayabilen bir coin bir ayda kendini katladı ve şu anda hani bir ayda tekrar e, yani çıkış yapmadıysanız aynı yere geri geldi. İşte insanlar dikkat ederseniz size hep şunu söylüyor. İşte e, şu dönem alsaydınız yüzde beş yüz seksen iki kazandıracaktı. E, yüzde beş yüz seksen iki kazandırdığında çıksaydınız işte bir düzeltme geldi. E işte o düzeltme geldikten sonra e, daha yeni izledim bu arada bu videoda, hani yeni. Bu düzeltme geldikten sonra tekrar alsaydınız işte Bitcoin'leriniz veyahut da altcoin'leriniz iki katına çıkmıştı, iki buçuk katına çıkmıştı ama e, peki kendileri yapabilmiş mi? Yani kendileri yapabildiyse biz niçin bunları izleyemiyoruz? Bu sadece Türk e, cryptocurrency veya da traderlarda anlatan insanlar değil, yabancılarda da var. Ama bizim ülkemizde özellikle en büyük yanlış kolay yoldan hızlıca para kazanabilme sevdası birçok insanı uzun projeksiyonda zarara uğratıyor. Burada e, örnek vermemiz gereken bir nok- yani önemli noktalardan biri, örneğin e, bu arkadaş Jason Bukowski, T N T'nin kurucusu, T A O'nun sahibi e, ve çok güzel bir şey yapmaya çalış- başladılar şu anda. Şimdi bu insan, yani bu, bu kişi daha önceki çalıştığı yerlere baktığınız zamanla e, size altcoin tavsiyesi verdikleri insanların profillerini incelediğinizde geçmişlerinde herhangi bir e, tecrübe yok. Yani blockchain olması önemli değil. Herhangi bir şekilde Computer science ile ilgilenen insanlar değiller. E, bu piyasa zaten şu anda e, tamamen teknoloji geeklerinin piyasası değil, e, daha çok Bitcoin'li olan insanların manipüle ettiği bir yerdeyiz. Yani bu coinleri demek istemem şu, teknolojisi için yükselmiyor şu an itibariyle. Bu ileride değişecek ama şu anda insanlar bunun teknolojisine para yatırmıyorlar. yüzde on bile değil. Bence yüzde doksan, yüzde doksan beş tamamen yani bir hype yakalayıp bir yüksekten satmak, zengin olmak, parasını katlama peşinde olan insanlar var ama unutmayın ki her yerde olduğu gibi büyük balık küçük balığı her zaman yiyor. Dolayısıyla sizin gelip bin dört yüz doksan dört tane coin arasından iki bin on sekizde sizi en zengin edebilecek beş coin'i gerçekten bilmenin olasılığını düşünebiliyor musunuz? Evet, belki verdikleri coinlerden bir tanesi bire on kazandırabilecek, bire yüz kazandırabilecek. Bu imkan var. Ama bu, ya bu o başkası tarafından size söylenmesiyle olabilecek bir şey değil. Bunun araştırmasını kendiniz yapabilirsiniz. Burada en çok ve en çok dikkat etmeniz gereken yer kesinlikle Bitcoin Talk nokta org'tur. Bu işin her, yani her konuyu sadece Bitcoin değil biliyorsunuz. Bütün altcoin'ler, bütün alternatif coin'lerin e, burada inceleyebilirsiniz. Burada node'larının nasıl kurulduğu, ne zaman kurulacağı, e, bu yani bu teknolojinin scam olup olmadığına dair her şeyi buradan göreceksiniz, buradan okuyacaksınız. Bu çok önemli ve buraya mutlaka üye olup yazmaya başlayın, insanlara konuşun, soru sorun derim. Onun dışında e, anlatmak istediğim bir, bir konu daha var. O da şu. E, bunu baz almamıza gerek yok. Bunun gibi gerçekten onlarca insan var şu an Twitter'da, YouTube'da. E, diyorlar ki sıfır nokta on B T C karşılığı ömür boyu lifetime size portföy danışmanlığı yapmaktalar. Yani e, sizden şu an için bin dolar istiyor. Bu iki ay önce, bir buçuk önce iki bin dolardı. Bitcoin on dokuz bin dolara geldiğinde mesela. E, sonuçta Bitcoin olarak istiyor sizden bunu. Hani aylık istemiyor veyahut da hani kazandırdığından komisyon istemiyor. E, sizden bir lifetime para istiyor. Yani bu arkadaş altı ay önce bu piyasaya girmiş ve diyor ki ben ömür boyu size bu hizmeti sağlayacağım da sen bu hizmeti nereden alıyorsun veyahut da nasıl verebiliyorsun diyemiyorsun. Ee, insanlar giriyor bilinçsizce. Ee, girenler var. Bunun farkındayım. Birçok insan bana mesaj attı dolandırıldığı konusunda, paralarını kazanamadığı konusunda. Doğru, çünkü e, iki ay önce, bir buçuk ay önce zaten her coin çıkış sağlıyordu. Yani inanılmaz bir peak vardı ve herkes her söylediği coin yükselebiliyordu. Bir günde yüzde on, yüzde on beş, yüzde otuz bile kazanabiliyordunuz. Fakat e, Piyasa normale dönünce gördüğünüz gibi kimse bir şey söylemiyordu. Tamamen geyik, işte başka aynı e, meslek demeyeyim de e, takılan arkadaşlarıyla geyik muhabbeti, işte espriler, ona laf atmalar. Ya buna döndü tamamen sohbetleri. Halbuki bir ay önce bayağı bir e, insanlara zengin edebilme hayalleri sunuyorlardı. E, bunlar gördüğünüz gibi hani çok şey değil, gerçekçi değil. E, inanmayın. E, onların yaptığı her şeyi siz kendiniz daha iyisini yapabilirsiniz. Buradaki altın kural bir, okumak. Okumak ve araştırmak. Bunu yapan herkes, herkes bir başkasından daha avantajlı değil. Bu işi öğrenmek istiyorsanız okumak zorundasınız. Hiçbir borsa altyapısı olmayan insanlar şu anda analizci oldu. Grafik okuyorlar. Grafik okumak bu kadar kolay değil arkadaşlar. Eğer birazcık araştırma yaparsanız yüz seksen saat, üç yüz saatlik eğitimler var. E, sayısız kitap var. Yani bu kitaplar boşa mı yazılmış? E, her coin'in çıktığı bir dönemde herkes iyi bir trader oluyor. Ama düşüş zamanı başladığında e, kimse size bir şey söylemiyor. Kimse bir coin e, anlatmıyor. Tek anlattıkları geyik yapmak, başka bir şey değil. E bunu, bu, bunu sadece Türkiye için söylemiyorum ama bizim ülkemizde biraz daha maalesef fazla. Bunu Ekşi Sözlüğe girerseniz de göreceksiniz. Bilgi alabileceğiniz en iyi platformlardan biri Ekşi Sözlük. Ama konu para olunca bir Bitcoin başlığına bakın. Bilgi anlamında hiçbir şey bulamayacaksınız. Yok çünkü. Ee, dolayısıyla bizim insanlarımızın en zaafı olduğu konu çabuk para kazanma hayali. Bu yok. Ee, bunun dışında benim yani size en büyük önerilerimden biri e, bazı gerçekten bu işi yapan teknoloji firmaları var. bin dört yüz doksan dört tane coin'in belki bin dört yüz yetmiş tanesi çöp diyebilirim. E, altında hiçbir teknoloji yok. Çoğu scam. E, hemen yani bu arada bin dört yüz doksan dört tane coin olması bin dört yüz doksan dört tane farklı startup anlamına gelmiyor. Birçoğu çıkıyor, e, ilk hype'da satıp bir sonraki projesine geçiyor. Yani tamamen dolandırma amaçlı diyebilirim. Onun dışında CoinMarketCal sorusu çok geldi. Onu da izah etmek istiyorum. Burada birçok insan e, buradaki eventlere göre yatırım yapıyor. Doğru. Ama e, şöyle bir şey var. Yani örneğin burada bir e, coin'in bir e, summit'i varsa, bir kongresi varsa veyahut da bir değişimi varsa bu önceden girdiğin girmenizin avantajı olduğu anlamına gelmiyor. Atıyorum şu anda farazi konuşuyorum ve Pinkcoin için söylüyorum. Yani bir partnership anons edecekler.
Bu Pink Coin'in yükseleceği anlamına gelmiyor. Veyahut da bir işte coin'in, e, bir test yapması, farklı bir ne, ne bileyim P O W'dan P O S'a geçmesi, yani artık Masternode'la çalışacak olması bu coin'in yükseleceği anlamına gelmiyor. Veyahut da bir test ne test yaptıkları aşamada buraya hani buradan görüp, e, yatırım yapmak doğru değil. Ama şu var, yani burada sadece, e, dikkat etmemiz gereken nokta, yani örneğin burada iOS ve Android app'i çıkacak diyelim. Bu app çıktıktan sonra yani başarılı olmuş mu? Bunu iOS Android için söylemiyorum. Yani yap, yapmaya başladıkları, hedefledikleri şey ortaya çıkmış mı? Çıkmış. Başarılı mı? Başarılı. Bu bir yükseliş sağlayabilir. Evet. Ama daha çıkmadan, yani bir summit olması bu coin'in yükseleceği anlamına gelmiyor. Ripple'da bunu bu, bu şeye çok düştü insanlar. Yani Ripple'ın e, kongresindeki fiyatıyla kongre bittikten on gün sonraki fiyatı arasında yüzde otuz düşüş var. Yani bu, bu tamamen bunlar üzerine olsa herkes o zaman girsin CoinMarketCap'e. Buradaki e, sonuçlar doğrultusunda bir yatırım yapsınlar ve para kazansınlar. Böyle bir şey yok. E, ama burayı mutlaka baz almamız gerekiyor. E, anonsları dikkate almamız gerekiyor. Ne yapacaklarını en azından burada görebiliriz. Bu konuda da bilgilendirmek amaçlı CoinMarketCap her zaman tablerinizde olsun isterim yani. Son olarak e, söylemek istediğim, iki bin on sekizde yatırım yapmak istiyorsanız eğer, yani bugün itibariyle bir coin alıp e, sene sonu kârda olmak istiyorsanız mutlaka coinlerin, yani bu firmaların, startupların, teknolojilerin gerçekten çalışıyor olmasını e, ve bir, bir şey ortaya çıkarttıklarını e, incelemeniz, araştırmanız gerekiyor ve mutlaka bir yatırım yapacaksanız bir gün, üç gün değil, on gün bekleyin. Gerekirse on sent, on beş sent, e, fazladan alın. Ama uzun projeksiyonda kazanan siz olacaksınızdır burada. Bu çok önemli ve unutmayın ki hala şu an piyasa, e, teknolojilerin teknolojilere göre, e, yükselmiyor. Yani bu, bu yükselişlerin sebebi alttaki yatan teknolojiler değil henüz. Bu şu anda elinde yüksek B T C'si olan insanların rahatlıkla manipüle edebilme lüksünden geliyor. Bu yüzden uzun projeksiyonda düşünmenizi öneriyorum her zaman ve bir anda almaktansa haftalık, aylık bütçenize göre, e, ufak ufak, e, bu coinleri biriktirmeniz, bir sepet oluşturmanız, e, size uzun vadede bir kar getirisi sağlayacaktır. Evet, kısa yoldan zengin olabileceğiniz coinler mutlaka çıkacaktır. Ama bin dört yüz doksan dört tane de bir tane bunu bulmak kumar oynamaktan bir farkı ne yazık ki yoktur. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bazı yine videolarda işte Bitcoin pahalı, altcoin mi alalım diye gerçekten, e, videolar çekiyorlar. Ya bu hani Aselsan'ın hissesi pahalı, biz gidelim X hissemi alalım demekten hiçbir farkı yok. Bunu unutmayın. E, çok saçma.
Ama e, benim kesinlikle tek önerim, araştırma varyasyonunda karşılaştırma yapmanız gereken yirmiden fazla seçenek var. Bu seçeneklerden kastım yani bu insanların LinkedIn'leri, Twitter'ları, projeleri, platformları, e, Bitcoin Talk nokta org'daki discussion'lar, konuşmalar, Telegram grupları, Discord grupları, e, diğer forum sitelerindeki bu işi yazanlar, masternode'lar, bunların masternode'ların çalışıp çalışmadığı hacimler, e, yatırılan para, ülkesi, bunların her biri para yatırırken araştırmanız gereken şeyler. Bir insan size e, iki bin on sekizde bu beş coin yükselecek, bunlara yatırım yapın dedi diye yatırım yapıyorsanız kaybedeceksiniz. Yani mutlaka kaybedeceksiniz. O yüzden lütfen kendi araştırmanızı kendiniz yapın ve çok okuyun, çok araştırın. Gerçekten özellikle yabancı kaynak sayısı sınırsız diyebilirim. Çok hızlı bir artış var. Bunları okuyun. Ee, güzel kitaplar çıkıyor. Bunları okumanızı tavsiye ederim. Ve bizim nesil dediğimiz, yani Y nesli, e, birazcık daha, e, hızlı yoldan bir şeylerin peşinde ama bunun böyle olmadığını acı tecrübeyle değil, e, uzun projeksiyona yayarak kazanç sağlamanızı öneririm. E, bu konuşmalarımın hepsi uzun projeksiyonlu yatırımlar için geçerlidir. Hiçbiri day trader için değildir. Günlük trade yapmak bambaşka bir şeydir. Onu da e, ilerleyen zamanlarda, e, yayınlamak istiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Faydalı olup olmadığı ve eklemek istediğiniz yerler olursa mutlaka yorum kısmına yazın. Birlikte konuşalım, tartışalım. İyi hafta sonları.